Ebu Derda radıyallahu anh bir gün Allah Resulü'nün huzuruna gelir. Ey Allah'ın Resulü der. Müslüman hırsızlık yapar mı? Deyince Allah Resulü bir anlık der. Evet, bir anlık olabilir. Peki ey Allah'ın Resulü, Müslüman zina eder mi? Deyince Allah Resulü o çirkin işin bir Müslümana yakışmayacağını söyler ama nefsine yenik düşer, belki yapabilir der Allah Resulü. Ebu Derda Hazretleri radıyallahu anh madde madde böyle sıralar ve en sonunda der ki, ey Allah'ın Resulü, Müslüman yalan söyler mi deyince Allah Resulü'nün o çehresi bir anda değişir. Müslüman der kesinlikle yalan söylemez. Müslümanlık ile yalanın bir arada olmayacağını Allah Resulü bizlere belirtmiştir kardeşlerim.